Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni ve bomba gibi bir troll bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar 1200 kupa civarındayım. Gördüğünüz gibi böyle bir troll deste hazırladım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bütün sandık sekmelerim zaten doluydu arkadaşlar. Yani buralara çıktım ben, şey yapmak istemedim. Daha aşağılara takılmak istemedim. Daha aşağılara çok zor rakipler gelmiyor ve 8. seviye bir rakip geldi. Kaybedebiliriz. Önemli değil arkadaşlar, 4.8 bir deste ortalamam var. Genellikle asker yok arkadaşlar. Karşı kuleye gidecek bir asker yok. Bunu belirteyim. Bu sebepten dolayı acaba karşıdaki de troll mü ya? Merak etmesin desem yalan olur ha. Patla da yerine şunu koyayım. Ha, tamam, bunu koydum. Bomba kulesi lazım çünkü arkadaşlar arkasına bir şey yerleştirdiği zaman. Ne yapıyor bu arkadaş? İlginç. Bu desteğe en büyük sıkıntı ne olabilir arkadaşlar? Ok falan olmadığı için minion sürüsü olabilir arkadaşlar. Abicim sen çok yanlış anlamışsın olayı ya. Mesela şu an bir minion sürüsü atsa Mortingen Streise diyecektim ki adamsı. <clears throat> Ya pis domuz git ya. Neyse. Hoppa. 9 ve 10. Çok güzel. Patla yerine hemen onu koyayım. Ay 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 ay. Vur be, vur be, vur be, vur be. Çok güzel. Kuleye ateş ediyoruz arkadaşlar. Ta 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 ta. Aldık mı? Alamadık. İki vuruş mu kaldı? Neyle iki? Ya roket atsak direkt alacağız. Roketi atmak istemiyorum yani. Atmayalım roketi. Niye atıyoruz ki? Yani roketsiz oynayalım. Roket hack. Wow. Wow. Pekka. Kanki hoş geldin ama maalesef öleceksin be. Yapacak bir şey yok. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Resmen üçgeni kurduk. Ya onu görme biniciyi miniciyi ya. Vur bir tane. Vur bir tane kardeşim kuleye. Evet, bir tane daha vuramaz. Tabii ki de vurdurmazlar ona. Şu an müthiş bir iksir avantajım var arkadaşlar. Yani harika bir iksir avantajım var gerçekten. 9, 2 tane iksir toplayıcısı ayrı zamanda <laughs> sürekli alev topu atıyor ama hiçbir şey yaramaz arkadaşlar. Buradan sonra artık O x yayı çıldırdı benim. Yalnız x yayını almışız bu arada. X yayı. Oo müthiş. Şunu da şuraya koyalım. İyi oyundu diyelim arkadaşlar. Gerçekten adam çıldırdı. Kafayı yedi yani. Böyle var ya, ben böyle rakipler geldiği zaman çıldırıyorum. Turnuvada kullanabilir misiniz? Yani kraliyet devi falan oluyor turnuvada genelde ama turnuvada tavsiye etmiyorum. Tavsiye evde denemeyin arkadaşlar. Gerçekten. 8. seviye bir rakip daha geldi. 1324 kupadan birisi kendisi. Bakalım bu arkadaş nasıl oynayacakmış. Bol şans dileyelim kendisine. Yarışmacı arkadaşlara bol şans diliyoruz. Ve bakalım neler olacak ve see you bebeğim, see you. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. İşte minion sürüsünü müthiş savunduk be. Harbiden çok iyi savunmadık mı ya? Araya almak çok mantıklı aslında. Hani araya alacaksınız böyle şey olacak. Gidemeyecek yani. Bu arada bu adam trollcü ise eğer. Oha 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 oha. Oo.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Baba ne yaptın sen ya? Baba ne yaptın sen ya? Adam bizi bitirdi yemin ediyorum. Şimdi işimiz iki kat daha zor arkadaşlar. Çünkü adam orayı aldı, tamam mı? Aldığı için yani biz şu an mesela elinde minion sürüsü var. Minion sürüsüne hiçbir şey yapamam. Hani gerçekten hiçbir şey yapamam. Ve dev iskelet gönderdi. Dev iskelete ne yapacağım diye düşünürken arkadaşlar elimde dev iskelete bir şey yapacak hiçbir şey yok. Ve minion sürüsünü gönderdi. Bu adam bizi patates edecek. O belli oldu. Tek dileğimiz şu arkadaşlar. Şu yani. Evet. Güzel. Adam yani iskelet ordusuyla bizi bitirdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hani harbiden çok kötü oldu o. Toplayıcı koyduk ama hani bir iki tane oraya vurmamız lazım. Oraya daha vurabileceğimiz ben zannetmiyorum. Çünkü dev iskelet, mev iskelet, cart curt bir sürü muhabbet var orada arkadaşlar. 800'e kadar düşürdük ama devamına kadar gelir. Tabii ki de orası da şaibeli.
Toplayıcı bir yerleştirelim. Şuraya bir... Aa, yanlış yere koyduk. Havan görmüyor. Ana kuleye vuruyorlar. Bir şey yapamıyoruz. Ana kulenin canı zaten gördüğünüz gibi bir hayli düştü arkadaşlar. Hani ya az da kalmıştı aslında ya. Vur be kuleye bir tane. Maalesef kaybettik. <clears throat> O iskelet kombosunu karşılayamadık. Kötü oldu ya. Eksi 21 yedik. Ama yapacak bir şey yok maalesef arkadaşlar. Neyse, bu savaşımızı kazanalım o zaman. Yeter bu kadar yani arkadaş. İskelet kombo. Yani işte böyle kalabalık sürekli. Buralarda genelde böyle kalabalık birimlerle oynuyor arkadaşlar. Buralarda oynayan arkadaşlar varsa kesinlikle ordularına bomba kulesini tavsiye ediyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, ciddiyim arkadaşlar. 2 tane savunma birimi alabilirsiniz buralarda oynuyorsanız. Bir tane top, bir tane bomba kulesi alabilirsiniz ordularınıza. Tavsiye ederim yani arkadaşlar. Onu da bu şekilde belirteyim. Şimdi bir bomba kulesi koyalım mesela. Bir tane savunma birimimizi kullandığımızı düşünecek bu. Minion sürüsü kullanacak mı diye bakıyorum arkadaşlar. Domuz binicisi kullandı. Ben de oradan hemen arkadaşlar top atarı yerleştiriyorum. Burada bir tane minion muhabbetimiz oldu arkadaşlar dediğim gibi ve gördüğünüz gibi ve savunduk mu? 3 savunma birimiyle güzel bir şekilde savunduk. Kulemize hasar yiyemedik arkadaşlar. Gülelim. 7. seviye bir arkadaş bu arada karşıdaki. Hemen kendisine minion sürüsü olduğu için çok gerçekten sıkıntıya düşeceğimizi düşünüyorum. Ama bu şekilde de saldırmak istemiyorum maalesef. Felaket kulesini yerleştirelim. Bir tane daha savunma birimi yerleştirdikten sonra birazcık daha rahatlayacak. Bir tane daha oradan vurmaz o kardeşim ya. Tamam, bomba kulesi arıyordum zaten. Ben de bomba kulesi gelsin, bomba kulesini koyalım hemen havanımızın yanına diye düşünüyorum. 4, 5, 9 iksir ikisi. Çok güzel. İki tane iksir toplayıcımız olduğu için arkadaşlar bayağı bir avantajdayız şu an. Çok güzel yere geldin kardeşim. Adamsın. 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 Hayır, adam değilsin. Şu an adam değilsin. Evet, 1700 yaptık orayı. Yani en azından 1700 yaptık. Şimdi şaşırtalım mı? 6-9 lazım. Yani iki tane savunma birimi var. Silahşör dev. Gelme. 4 savunma birimi var şu an. Kuleye doğru vurmaya çalışıyoruz. Oradaki savunma birimlerinin yerine yenileri gelecek şu an.
Evet. Sıkıntı var mı? Var. Şu an büyük sıkıntı var. Evet ama yok, şu an yok. Evet, temizledik. O sıkıntıyı hallettik. Ah. Maalesef. Maalesef dostum. Maalesef. O kuleyi aldım ben. O kuleyi aldım ve vermem de daha. O kuleyi zaten indirdik. Tamam, o kuleyi indirdik. Bir tane daha vur. Ölmeden vuramadı arkadaşlar. Maalesef ölmeden vuramadı. Bir tane vur be. Tamam. Tamam, çok güzel 4. Yalnız biz bu şunu göstermemiştik sanırsam. <laughs> 4 canla kurtaracağını sandı ama biz tabii ki de vurduk kafasını arkadaşlar. Bir mağlubiyetimiz var sanırsam. Kaç maç yaptık? 3 maç yaptık zannımca. Bir mağlubiyetimiz var arkadaşlar. Evet. Bir mağlubiyet, yani bu desteğiyle fena değil arkadaşlar. Yani onu da görmüştünüz nasıl kaybettik. Tabii ki de kaybedilebilir bu desteği. 4.8 ortalama bir deste. Büyü yok arkadaşlar. Alan savunması gerçekten çok kötü bir birlik. Çok kötü bir deste arkadaşlar. Bu şekilde bir deste. Umarım arkadaşlar videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla troll tarzı videoları sizin söylediğiniz şekilde yapıyorum arkadaşlar. Daha öncesinde büyü demiştiniz. Büyü yaptım arkadaşlar. Savunma troll dediniz. Savunma yaptım. Bir sonraki troll ne olsun arkadaşlar? Ne tarz bir troll istiyorsunuz? Bunu yazarsanız çok memnun olurum. Zaten bir sonrakinde büyük ihtimalle 5. arenaya gelirim. Birazcık daha oynamayı bilen insanlarla. Mesela burada oynamayı bilen insanlar vardı. Oynamayı bilen insanlar gerçekten çok daha zevkli oluyor. Daha oynamayı bilen insanların yanına çıkıp arkadaşlar orada trollümüze devam ederiz. Bir sonraki bölümde trollün olmasını istiyorsanız bu yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.